Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Tuğba?
Saklambaç, yani yeni evimizde.
Yeni evimde demek istedim.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Şimdi yeni gelen evde ben şimdi size bir gizem gibi bir şey göstermek istiyorum. Şimdi ilk önce şu evdekini göstereyim. Bu evde biliyorsunuz şöyle bir delik var. Hemen oraya girip göstereyim.
Girdim.
Bu delik ben şimdi çok düzenleyemedim ama bu delik tavşan deliğine benziyor arkadaşlar. Tavşan deliğini de göstereyim ben size.
Bu ne ya?
Bir dakika. Şu tavşan deliği de, bir dakika, tavşan evi nerede?
Abi, benim niye evden ya?
Tavşan evi burada. Tamam. Girelim. Buradan şöyle. Tamam. Bu da tavşan deliği arkadaşlar. Neredeyse tıpatıp aynı. Tek fark işte şu de oradaki giriş yeri. Öbüründe, yani yeni gelen evde buradan giriş yok. Sadece o delikten girebiliyoruz. Neden bilenleriniz varsa yoruma yazsınlar. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz PKX'ye güncelleme geldi. Ve güncellemede profil fotoğrafı bir tane oyunda olmayan bir pet geldi. Siyah böyle. O pet ne peti yani gelecek güncellemelerde gelecek olabilir. Veya çok yakın zamanda da gelecek olabilir. Bilmiyoruz. O zaman videoya geçelim mi?
Geçelim.
Bu arada o profil fotoğrafını burada bir yere koyarım.
Evet.
Profil fotoğrafı ne ya?
Ebe kim olacak?
Bir dakika. Tamam gel. O piti piti karamel sepeti. Sen.
Hayır, ben yapacağız ikimiz de. O piti piti karamela
Kanka evisin işte ya.
Tamam, çık.
Arkadaşlar Evin dışında dur.
Sadece evin içinde olabilir. Hayır, evin içi.
Evin dışında dur. Hayır, sen evin dışında dur. Benim karıştı. Bakıyordu. Avatar, bu arada kuralları anlatmadık.
Ben anlatacağım.
Tamam, sen anlat, ben de saklanayım.
Arkadaşlar, evin dışına çıkmak yok. Sadece ebeler çıkabiliyor. Saklandığımızda, yani saklanan kişi saklandığında, o nasıl bir cümle oldu?
Saklanan kişi zaten saklanıyor ya. Neyse.
Saklanan kişi saklandım diyor.
Kişi.
<laughs> Saklanan kişi saklandım diyor ve ebe
Arkadaşlar, arkadaşım Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşım Türkçesi bozuktu, ona ağırdan alın.
Ya ne alaka arkadaşlar, dilim sürçtü.
Aa, bana bu geldi arkadaşlar böyle.
Sonra arkadaşlar çok yaşa yaşa. Herkes yoruma çok yaşa yaşa yazsın Eylül.
Beraber. Çok yaşa yaşa yazın arkadaşlar.
Hep beraber yaz. Desene lafını.
Hep beraber dedim zaten. Neyse.
Neyse.
<laughs> Kuralları anlat. Ya ismimizin görünmesi çok kötü oldu ya. Abonemiz artsa da kreatör olsak. Kreatör.
Kreatör.
Kreatör. Arkadaşlar abone olursanız seviniyor biz.
Evet.
Mutlu oluyor biz. Abone olun siz.
Kurallar bu kadar. Mesela birazcık da sen anlat. Az mı yoruldu?
Arkadaşlar
Dıt.
kurallar işte. Tamam. Bir dakika şuraya saklamaya çalışayım. He. Kurallar evin dışına çık... Ay tövbe estağfurullah. Neyse evin dışına çıkmak yok. İksir içmek yok. Yanımıza pet almak yasak ama yani zaten belli oluruz. Küçülebiliriz. Başka
Küçülemeyiz. He, bebek on.
küçülebiliriz. Evet, bebek olabiliriz. İksir yok.
Ben geldim bile.
Tamam, gelebilirsin. Başka arkadaşlar bu kadarsa.
Bir de ipucu vereceksin. 3 tane.
Evet, 3 tane ipucu hakkımız var.
Şimdi 3
Birincisi, ipucuların hepsi de şunlar. Kaçıncı kattasın? Saklandığın yerin rengine, öbüründe Tuğba seçsin. Öyle diyeyim. Ne diyebilirim ki?
beyaz bir renksin sanırım.
Hı hı. Yanıltmaca yok ama.
Kaç yaşındasın diyorum. Hangi kattasın?
En aşağı kattayım.
En aşağı.
En aşağı, evet. Arkadaşlar bir de bu evin gizli yeri var.
Bir şey diyeceğim. Seni burada görme ihtimalim yüksek. <gasps> Buldum ki.
Ya nasıl, ismim mi görünüyor?
Hayır, buralara ben tıkladım. Buralara tıkladım.
Arkadaşlar size yazdığı yeri göstermek istiyorum.
Hayır be, yeter. Ben zaten buraları koyacağım. Sen git.
Tamam.
Gitsene kardeşim.
Bir dakika arkadaşlar şöyle. Düzenlemem çok berbat olabilir. Kusura bakmayın böyle.
Hadi git. Aa, nereye gittin lan?
Tamam, gidiyorum. Gidiyorum.
Ha, buraya gittin. Tamam. Çok güzel. Çok güzel bir yere gideceğim. Hadi git. Gitti mi arkadaşlar bu kız?
Gittim gittim.
Aynen, yalan söyleme.
<laughs> Tamam.
Git buraya. Git.
Gittim. Tamam.
Tamam git. Arkadaşlar şimdi
Bu arada arkadaşlar bir de şöyle bir kural var. En aşağıdaki işte tavşan dediğine benzeyen yer girmek yasak.
ya
Evin dışı sayılıyor. Çünkü evin dışından çıkıp giriyoruz ya. Arkadaşlar bu ev kimin evi ya? Gelin bakalım içine.
ve oyuncunun şeyi yok. Oyuncu yok yani.
Evet. Öne çıkan evmiş. Dıt ne alaka? Neyse. Arkadaşlar bunu buraya nasıl koyuyorsunuz?
Editte yardım.
Bana...
Ay Allah, ne oluyor bana?
Tamam bunu bana...
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Baktım ya. Arkadaşlar kız evinden atıldı.
Kanka.
Evimden. Oha ev ne kadar güzelmiş lan.
Kanka ne yaptın sen?
Çok güzel güzel.
Nereye gittin?
Şeyin ismi neydi bu şu kızın, bir dakika. İşte.
Kanka.
Öne çıkan eve gittim kanka.
Hadi kanka yanıma şunu.
Saklandım.
Hayır.
Yana ışınlandım. Ah kanka benim evim burada değildi.
Neredesin ki sen?
Vallahi benim evim şurada değil miydi?
Nerede?
Kanka evimin rengi değil. Evimin arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi evim buradaydı. Evimi buraya taşımışlar.
Öyle işte.
Arkadaşlar oyunda ev taşıma mı vardı? Keşke ben de taşıyabilsem.
Sen neredesin ben göremiyorum.
Ne demek kanka senin evinin... Arkadaşlar siz de T evi almalı mıyım?
Ben aldım. Yani çok güzel.
Güzel elmas. Arkadaşlar bugün videomuz... Saklandın mı?
Kanka neredesin ben?
Meydana ışından.
Ama şu kızı bulmak çok zor ya. Neredesin? Meydana ışınlandın mı?
Sen neredesin ki? Sen benim dünyamda değilsin.
Biz niye özel dünya kurmadık?
Aa!
Arkadaşlar. <laughs> Dünya.
Evet kurdum.
Işınlandıysam kurmuşsundur.
Ay!
Tamam, tamam gittim. Ben şu eve bakacağım ama bakmayayım, senin evine bakayım.
Ay ya yeni evime bakmayın.
Bunu şimdi aldı arkadaşlar. Bu tavşan evin aynısı.
Nasıl?
Arkadaşlar ben şimdi göstereyim. Arkadaşlar tavşan evin gerçekten aynısı. Yine fotoğraflardan bir yere koyarım. Nereye koyacağım ki? Şurada sadece tavşan deri yok.
Ay çok fena gözüküyorum.
Ben çok nam nam yapıyorum ya. ASMR. Oha kanka, ne yapmaya çalıştım?
Orada ben oraya ne yaptım?
Arkadaşlar Tuğba Hello Kitty evini çok güzel düzenlemiş. Ondan sonraki videoda istiyorsanız 10.999 bin like.
Ne alaka kanka?
10.999 diye bir şey yok. Neyse arkadaşlar.
Daha saklandım.
Biz bugün konuşamıyoruz. Kusura bakmayın.
Saklandım, çok zor biri. Bir şey burası çok zor.
Çok zor bir yer.
Yani bulman imkansız.
Tamam. Kaçıncı kattasın canım?
En sonuncu yani birinci. Yani -1.
En aşağı. -1 diye bir kat yok. En aşağıda mısın?
Evet. Çok heyecanlı.
Çok iyi. Hareket, ay, burada arkadaşlar ortada söylüyorum ama şey yapmak yasak.
Ne?
Hareket etmek.
Hareket etmiyorum zaten. Hareket edersen düşerim. Bu arada bir şey diyeceğim. Evrenin dışında gibi sayılmıyorum ben.
Saklan.
Ya nereden gördün?
Tıklama taktiğini yaptım.
Ya ben bak arkadaşlar, ben buraya sıkıştım. Ben buraya sıkışıp geldim.
Tamam, ne yapabiliriz? Sabırcık bakalım.
Bir saniye, ben o kıyafeti kaydetmemişim. Beni artık farklı bir karakter olarak göreceksiniz.
Çok önemli. Aa, ne oldu lan bana? Arkadaşlar tabletimin şarjım kaldı.
Tak o zaman.
Arkadaşlar videonun ortasında bunun olmasını istemezdim. Ama siz...
Arkadaşlar Eylül Shorts videosu paylaştı. Ayağı kırıldı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda saklanamıyorum. Kusura bakmayın ama tabletin şarjını bulup geliyorum. Kendinize iyi bakın.
Hayır bak.
Hemen geliyorum. Evet. Ben şu anda saklanıyorum.
Hayır, özel dünya.
Tuğba'nın özel dünya.
Ha, sen özel dünya kur, ben kurdum.
Tamam. Tamam, sen yanıma ışınlanabilirsin şu anda. Kendimi aktif yapayım bir dakika. Arkadaşlar ne durumlar altında YouTube'e video çekiyorum ben. Görüyorsunuz. Tövbe. Konuşmam değişti. Yapma.
Ah.
Aa, kanka evin içindeyim ya, o yüzden öyle oluyor. Arkadaşlar ben ağzımı çok ASMR yapıyorum.
ASMR. Tamam yeterli. Kanka yapma ya, yeter. Yeter.
Yetmez.
Yeter yeter yumurta.
Yeter yeter yumurta.
Ay insanlar neyse. Kanka ya evin içine hiç eşya saklamamışım ki saklanabilecek. Çok garibane ben.
Sen gariban kim?
Evet.
Kaçıncı katta?
Daha saklanmıyor ben.
Hadi saklan bari.
Kanka evin içine saklanacağız değil mi?
İlla evin... At. Yanlışlıkla geldim ben buraya. Lan nereye gidiyorsun?
Tamam ya.
Hadi gir. Gir bebe gir.
Sen meydana ışınlan.
Gir bebe gir. Ben buradayım.
Meydana ışınlan.
Tamam ışınlandım.
Ne ışınlan meydana?
Ya.
Meydana ışınlan.
Tamam ışınlandım. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur.
Kanka bağırma o kadar ya. Oh my god, dünyanın en güzel yerini bulmuşum.
Aynen. Gireyim mi? Gireyim mi?
No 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 no. Arkadaşlar bu yüzler şu yeni gelen 400.
Geliyor.
Çok güzel.
Rüyasında.
Her şeye reklam yapmayan diyen o kuzum. Arkadaşlar şimdi beni bulamaması için beynimi kullanıyorum.
Arkadaşlar bence kesinlikle bulacağım. Dolapların oralarındasın bence.
Tamam. Saklandım.
Tam geliyorum.
Saklandığım yer arkadaşlar görmüyorsunuz.
Hangi renksin?
Ben şuna reklam izleyeyim.
Hangi renksin?
Hangi rengim?
Bir saniye ben bir şey gördüm. Kanka direkt. <laughs>
Ne ama sen beni göremeyeceksin.
Yo gördüm, hadi çık. Çık.
Avatarım çok güzel olmuş arkadaşlar.
<laughs>
Kanka kayıyorum. Ya düştüm senin yüzünden.
Ay ben de düşürdüm.
Ay çok zenginim, kıskanın aşk.
Ben daha çok. Hadi git. Git lan. Git.
Meydana ışınlandım. Meydana ışınlandım.
Evet. Dur ben çok güzel bir yer buldum aşkolar.
Orkalar. Evet arkadaşlar
O sırada erkekler izler. Ben niye aşkoyum?
Tuğba çok konuştuğu için videomuzu bitiriyoruz.
Hayır.
Hemen de inandı. Arkadaşlar şöyle bir gezeceğim de gezmiyorum.
Arkadaşlar ben
Tuğba'nın evinde gezmiyorum. Çok sıkıldım.
bir saniye ben bunların içine gireyim.
Evime like atmayı unutmayın.
Evine like.
Evet.
Onlar senin evini nereden bilsin be kızım?
Arkadaşlar PKX'lere beni eklemek isteyenler ekleyebilirler. Dünyanın en zengin hesabıyım. Adminden daha zenginim. Petlerim 9900. Ay kanka yanlışlıkla eve girdim.
Kimin evinde?
Tamam çıktım.
Arkadaşlar çıkmadım.
Arkadaşlar çıkmadın. Sonra çıkan ben.
Çıkmadı.
Çıkan. Çıkan ben.
Ay çok güzel bir yer buldum. Ama ismim gözüküyor mu? Çok çok fena gözüküyor.
Ne bileyim lan ben.
Çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar sonraki videomuz. Aa, ben şunu almamışım. Bir dakika. Almışım.
Işınlanırsan ben seni ışınlarım.
Sen beni ışınla. Meydanda geziniyorum. Şöyle. Ay nam nam yapmaktan ben bıktım ya.
Lan ben havuçlu yerin yerine gittim.
Tuhaf sadık dose.
Doğu ne lan?
Buradan parlak olan bir şey. Kanka Karibe oyundan gitmemiş. Sen niye bana yalan söylüyorsun?
Allah Allah, Karibu yeni gelmiş.
<laughs> Tuhaf, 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 tuhaf dost yuvasında var ama. Eşek gitmemiş.
Tufat.
Tufat ne be? Arkadaşlar çamurcunu alabilirsiniz. Parlak oluyor. Hiç bilmiyordum.
Bir de Şahin.
Hiç.
Ya.
Kanka diyorum arkadaşlar. Şahane dost yuvası açacağım bir tane. Çünkü neden olmasın?
Ya ben hala bulamadım. Hı?
Evet açıyoruz. İnşallah BYZ tavşane çıkar.
Ben kolay bir yere saklanıyor biliyorum.
Ay, arkadaşlar bana çok kirpi çıkıyor. Bana yardımcı olun.
Ama hangi kirpi? Hangi renk kirpi?
Pembe.
Pembe kirpi mi?
Pembe Yunus çıkıyor.
Pembe Yunus.
Arkadaşlar petlerim çok az. Onu fark ettim.
Bitti.
Geliyorum. Derin bir sessizlik. Arkadaşlar ya konuşmaktan yoruldum. Tamam. Seleme. Kaçıncı kattasın? <laughs>
Bilmiyorum ki. Ben de nerede olduğumu bilmiyorum. Yani kaçıncı kattayım onu bile bilmiyorum.
Evet.
Kafama göre.
Yeşil renk misin?
Ya nereden bileceğim? Dur ben seninkisine bakabilirim ama sen benimkisine bakamazsın. Aynen. <laughs> Yani bilemiyorum.
Bu katta mısın? Doğru. Kanka katları söylemek zorundasın.
Ya birinci kattayım.
Birinci kat hangisi?
Aynen bilmiyorum.
Bu kat mı?
Evet. Kat.
Kanka bu arada yalan söylüyorsan video biter. Gerçekten biter. Babalar şaka yapmaz. Bu arada arkadaşlar gerçekten şu anda şaka yapıyorsa videoyu kapatmak zorunda kalacağım.
Şaka ya.
Çünkü derin bir meseleye gireceğiz. <laughs> Tamam. Bu katta mısın? Kesin bu kattasın.
Hayır. Yanından bile geçmiyorum.
Yalancı seni. Aa ben tableti şarja takmamışım.
<laughs>
Arkadaşlar QSR'ye bakmayınız.
KSR please.
KSR ne?
Neyse. Ay yanından bile geçmiyorum kanka onun da.
Tamam kanka sus. Yanından bile geçmiyorum benim.
Çok çok kolay bir yerdeyim.
Sorduk mu?
Allah.
Ya ne yapayım ya? Bana ne ya? Arkadaşlar ben bazen çok sinirleniyorum. Kusura siz bakmıyor inşallah.
Bu arada istediğim gibi
Tövbe estağfurullah ya.
Dıt.
Dıt ne ya? Bak bana del demeyi kes.
Dıt.
Kaçıncı kattasın ya?
Birinciyim diyorum ya.
Ya birinci kat en aşağı kat.
Evet işte.
O ikinci kat. Birinci kat ağaç.
Ya kolay bir yer. Ya ikisi de şurası. Şu alt kat.
Heh, öyle de o zaman. Arkadaşlar benim bozuluyor sinere.
Çok kolay ya. Bulamazsan ne olacak? Pes edersen.
Hiçbir şey olmayacak.
Hayır, pet vermek zorundasın.
Değil mi arkadaşlar? Videonun başında söylemediysek. Konu kapanmıştır. Tır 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 tır.
O zaman onun suratına bir tane.
Bu arada sürekli bunların arkasına saklanıyor mere yasak.
Ben oraları saklandım.
Ya aşağıda yer yok yer.
Acaba ben nereye sakladım? Arkadaşlar benimkisi.
Arkadaşlar burada gerçekten aşağı katta değil.
Dur bir saniye, ben çok durmakta. Hareket etmem lazım. Tamam.
Ya. Arkadaşlar burada aşağı katta değilse Tuğba yüzünden video bitecek. Onu linçleyebilirsiniz ama ben masum arkadaşınız. Linçlemeyin. Etrafında hiç. Sen bana yalan söylüyorsun.
Hayır. Ya.
Hareket etmek yasak bu arada, hareket edemezsin.
Hareket etme.
Onun arkasında.
<laughs> Çok kolay. Dışarıda değilim bu arada. Ya dışarıda değilim.
Ya sana ne ya? İstediğim yere gezebilirim. Birinci kat burası, tamam mı?
Artık tamam ama buraya saklanmak yasak olmasın.
Sen yasakları çiğnersin zaten. Seni ben senin gözünden tanırım.
Edit de. Ben ne diyorum?
Peki şuradasındır bir dakika.
Ne alaka?
Ya bak senin zırhın. Bu sensin, tamam buldum.
Ve hayır be, ben değilim o.
Arkadaşlar bu neymiş ya?
Arkadaşlar bundan olan var mıdır? Yusufçuk mu? Bir saniye, onun adına bakar mısın? Yusufçuk.
Yusufçuk çok komik. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
1 saat 30 dakika. 33 dakika pardon.
Suyun içini niye göremiyorum ben? Aa kum lan. Deniz modası yapmışlar.
Kanka çok kolay. Pes edecek misin?
Hayır. Kanka ama sen ipucu vermiyorsun ki en katta olduğunu.
Hangi katta olduğum belli zaten.
Değil kanka.
Kanka dünyanın en kolay yeri.
Kanka nerede olduğunu söyle.
Yemyeşil tamam mı? Her yer yemyeşil.
Kaçıncı kattasın?
Birinci kattayım tamam.
Ya birinci kat az önce orasıydı.
Arkadaşlar ya -1 diye bir kat yok arkadaşım.
-1. Eksi. Bak kardeşim.
Arkadaşlar oh be, sonunda ya.
Bak oradayım işte. Ne dedim ben sana?
Kucağıma gel. Arkadaşlar çok sinirlendim.
Arkadaşlar ben...
Üstümden sinir atıyorum. Gördüğünüz gibi.
Hadi beni
Çık, çık.
evden bir şey yap.
Çık. Bir dakika.
Ben çıkmak istemiyorum.
Çıkacaksın. Dur ben seni atayım.
Ya. Yes be, teşekkürler.
Yapma.
Ya hayır.
Ya bak bağırma.
Tamam.
Arkadaşlar Tuğba ilk defa doğruyu söylemiş. Bir alkış alabilir miyiz?
Ne alaka? Arkadaşlar ben sana buradan bütün
Kanka ama sen bana bakıyor e. Ben istemiyorum bunu. Bunu.
Arkadaşlar hangi grup fanısınız?
Ne bileyim ben. Herkes ben manifest fanıyım. Bu Gaçya fanı.
Ben de.
Arkadaşlar Katseye fanlarına bir şey demiyorum.
Arkadaşlar Eylül.
Ama bunu
Bence Blackpink fanları. Çünkü Manifest fanı yoklar.
manifest fanı yoklar mı? O ne demek?
Yoklar. İşte yok.
Yoklar.
Yok.
Sen manifesti sevmiyorsan bu beni arkalardan kontrol ediyor. Ben manifestçi bir kızım.
Arkadaşlar Blackpink'çiler lütfen gelebilir mi?
Sen Blackpink fanı mısın o?
Evet. Bir de Ketsa.
Ketsa. Arkadaşlar ben bu kızın eski olduğum fanın olduğunu bilmiyorum değil.
Aynen aynen. Hayır.
Kanka hazırım. Hazırım ne?
Tamam.
Arkadaşlar ben niye sürekli buraya giriyorum ama bilmiyorum.
Kaçıncı kattasın?
Şunun
Kaçıncı kattasın?
en üst, bilmiyorum ben de nerede oldum. Galiba en üst kattayım. Ama orta kattayım. Ya da bilmiyorum.
Balıklı olan yerde mi? Balık hani lan bu kapalı.
Tamam. Yok onun üstündeyim. Arkadaşlar şu %46 olan pet şansı olan. O pet arkadaşlar kimsede yokmuş ve o gök gürültüsü oluyor.
Sanki senin yok.
Bende de yok arkadaşlar o. Burada ne var? Hı.
Ya buraya girebilmişim ya.
Ya bir şey gezeyim diyecektim de o kadar sıkıldım ki. Ama arkadaşlar bence PKX'ye YouTube.
Kanka sağ ol, ben çok güzel bir saklanma yeri. Kanka. <laughs> Buldum ki.
Bu arada arkadaşlar benim saklandığım yerde saklanmak yasak.
Ya hayır ya. Lan sen niye beni attın be? Sen beni çıkar. Sen çıkman lazım.
Çıkıyorum. Sakin. Sakin.
Çık lan. Bak itiyorum bak bebek. Bebek Eylül.
Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadardı.
Tamam tamam.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.